Merhaba değerli dostlarım. Her geçen gün daha da derinleşen, Türk milletinin güvenliğini ve toplumsal huzurunu bozan, benim uzun zamandır isimlendiremediğim ancak geçtiğimiz günlerde duyup hoşuma giden hırto problemi üzerine birkaç söz söylemek istiyorum. Memlekette başıboş gezen, ayakkabılarından, hal ve hareketlerinden, yürüyüşlerinden, saç kesimlerinden, kendini belli eden ve hatta hangi etnik gruba bile dahil oldukları rahatlıkla ayırt edilebilir bu güruh suça meyilli. Neden suç işliyorlar? Çünkü gelecek kaygıları yok. Çünkü eğitimsizler. Hoş, eğitimle de medenileşebilecekleri bir durumları yok. Bugün ortalama bir Türk ailesinin 2 ya da en fazla 3 çocuğu varken bunlar 8-10 çocuklu ailelere mensup. Medeniyetle uzaktan yakından bağları olmadıkları için de aşiretleşmiş ve bu aşiret yapısından güç alıp Türklere, Türk çocuklarına şiddet yoluyla baskı yapıyorlar. Ahmet Minguzzi kardeşimizi katleden caniler de az önce bahsini ettiğim bu güruha dahiller. Bunlar suça sürüklenmiş çocuk diye aklanmaya çalışılıyor. Suça sürüklenmiş çocuk aç kaldığı için ekmek çalan çocuktur. Suça sürüklenmiş çocuk tacizcisini öldüren çocuktur. Cebinde bıçak taşıyan, insan öldüren bu tiplerden suça sürüklenmiş çocuk edebiyatı çıkmaz. Bunlara çocuktur, insandır gözüyle bakan Türklere de şunu söylemek istiyorum. Siz zarar gördüğünüzde, çocuğunuz gasp edildiğinde yahut öldürüldüğünde bunlar için söylenenlerin doğru olduğunu anlayacaksınız. Ancak o zaman iş işten geçmiş olacak. İnsan ancak cemiyet hayatına dahil olabildiği sürece insandır. Yoksa bunlara hayvan bile demek hayvanlara hakaret olur. Şimdilik teşekkürler, saygılarla.